Hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir ders çalışma günlüğüyle sizlerle beraberiz. Bugün sadece tarih günü olarak düşündüm. Tarih çalışacağız. Akşam, akşam canlı dersim yok. O yüzden tarih çalışacağız ve bir ödevimiz vardı eski Türk Edebiyatı'ndan Aruz Vezni. Onun etkinliklerini yapacağız. Onları da göstereyim. Perşembe günü canlı dersim var. O güne kadar bitirmeyi düşünüyorum. Bir yedi yaprak kadar önlü arkalı. Ee, hocamız bize beyitler vermişti. Onların aruz kalıbını bulacağız. Şöyle beyitlerimiz var. Ön kamera olduğu için yansıyor olabilir. Bunların kalıplarını bulacağız. Bu sayfada aynı şekilde. Yani üç, üç sayfa kadar beyit bulma var. Bunları bulacağız. Sonra da çıkmış soruları çözeceğiz eski Türk Edebiyatı'nda. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? üç, yaklaşık üç hafta kadar önce kestirmiştim ve gerçekten çok kötü bir kesimdi. Yani şu saçlar şuralarda falandı. Mikro kahküller var ya, onlardandı. Gerçekten çok kötüydü. Yani adam koyun kırpar gibi kırptı saçımı. Biberiye yağı, suyu derken biraz uzatabildik ve yani tabii üç hafta zaman geçtikten sonra biraz kendini toparladı açıkçası. Yani şu an bir tık iyi görünüyor gibi. Küçükken hep kahkülüm vardı. Ben de kahkül kestirmek istedim de. Şu an bir tık iyi ama ilk günler gerçekten dışarı çıkmıyordum. Çok kötüydü. Evet, şimdi tarihten konu anlatım videosu izledim. beş tane izledim. Yani biraz da hızlandırdığım için aslında video sayısı fazla oluyor. Son altı videom falan kaldı. Yani iki gün daha tarih çalıştığımda tarihi bitireceğim. Ee, başka bir hocayla Osmanlı'dan başlayarak ilerletmeyi düşünüyorum tekrar. Tekrar ede de gidiyorum zaten. Şimdi mesela bugün hangi konuyu izledim? Dış politika, Atatürk dönemi dış politika ve yirminci yüzyıl başlarında dünyayı izledim ama e, tekrarımda önceki konulardan yapacağım. Mesela Cumhuriyet dönemi iç politikayı çalışacağım. Sonra onun sorularını çözeceğim. Bu şekilde daha iyi oluyor. E, en son artık küreselleşen dünyaya kadar geldikten sonra, yani tarih konu anlatımı bittikten sonra da en başa alıp tekrardan tekrar ede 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 farklı test kitabıyla beraber gitmeyi düşünüyorum. Şimdi o zaman bir tekrara başlayalım. Tekrarlarımı da okuyarak yapacağım. Onu da biraz gösterebilirim.
Cumhuriyet dönemi iç politika ve ilkeleri tekrar edeceğiz. Önce iç politikadan başlayalım. Zaten çok uzun bir bölüm değil ama birinci T B M M Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş ve yeni bir devletin temellerini atmıştır. Ancak olağanüstü koşullarda görev yapması, yıpranması ve birçok konuda kendi içinde tartışmalar yaşaması yeni bir meclisin kurulması gerektiğini ortaya koymuştur. Milli Savunma Bakanlığı kuruldu. Böylece ordu siyasetten ayrılmıştır. Bu durum demokrasiyi geliştirdiği için cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olağanüstü hallerde hazırlanmış yeni Türk Devleti'ni ortaya koyan ilk hukuki belge olmuştur. Ancak birçok konuda ihtiyacı cevap verememiştir. Bu durum yeni bir anayasayı kaçınılmaz kılmıştır. Polonya ve Fransa'dan yararlanılarak yeni bir anayasaya hazır, anayasa hazırlanmıştır. Anayasanın maddeleri ve özellikleri en uzun süre yürürlük <laughs> Boncuğum, kemirim, kemir. Aşkım kameranın önüne oturdun. Sinek gördü, onu gözetliyor. Bir tane, gel öpeyim bir tane seni.
Şimdi Cumhuriyet dönemi iç politikayı tekrar ettim. Bir tane testini çözdüm. on altı soru vardı. on altı soruda bir, iki, üç, üç yanlışım çıktı. Bu soruları önce konuyu okudum. Soruları da ilk defa çözdüğüm için bu konunun sorularını e, kitaptan bakarak çözdüm. Bir, birkaçını zaten videoda çektim, görmüşsünüzdür. Birkaçını bakarak çözdüm ama genelini kendim çözebildim. Yani üç tane yanlışım çıkmış sadece. Onların da birazdan soru çözüm videosunu izleyeceğim. E, neden yanlış yapmışım onlara bakacağım. Bir test daha çözeceğim bundan. Ona da bakalım kaç yanlışım çıkacak. Şimdi ikinci testi çözdüm. Yine buna da bazı sorulara baktım. Çünkü zor olan sorular vardı. Ona rağmen yapamadıklarım da var. Bir bakalım. Şimdi bu iki testin e, video çözümünü bir izleyeceğim. Nereler yanlış? Şimdi ilkelerden de bir test çözdüm. Bu testte on dört soru vardı. iki yanlışım çıktı. Zaten iki şık arasında kaldıklarımdan biri genelde yanlış çıktı. Ee, yani iyi. Şu an ilk defa çalışıp dinledikten sonra uzun bir zaman geçti. O yüzden ilk defa çalışıp çözmeye göre iyi gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.